Normal bildiğin işte rafta duran çikolata, Nestle falan filan. Astral seyahat yapanlar çoğaldı. Bunun sebebi nedir? Yani spiritüel, spiritüalizmin çoğalmasıyla alakalı. Ruh inancı spiritüalizmin temel direğidir, adından da belli olacağı üzere. Söylediklerinin bazıları hayal gibi olsa da mantıklı konuşuyorlar. Akıl hastalığı olmayan ne yaşıyor da gerçeğe uygun şeyler çıkıyor. Vallahi o kadar fazla sallarsan illaki bazıları tutar. Ben spiritüalizmle İslam'dan bile erken tanıştım. Babam son zamanlarında Allah günahını affetsin, İnşallah imanlı ölmüştür, Müslüman olarak ölmüştür. Spiritüalizme dadanmıştı. Bir arkadaşı aklını çeliyor ve ben çok erken yaşlardan biliyorum spiritüalizmi. Kur'an'ı okuduğumda ne kadar Kur'an'a zıt bir inanç olduğunu direkt anladım spiritüalizmi. Ve hatta spiritüalizmin Müslümanlara tasavvuf adıyla zaten bin küsur sene önce kakalanmış olduğunu da o zaman fark ettim. Üstüne kitap yazdım. Bu işte yoga, moga falan bu işler beraberinde bir dini propagandayı da getiriyor. Yogaya giden kişiye illaki kakalanıyor bir şeyler. Yok çakraydı, bilmem neydi. Öyle öyle spiritüalizme yol yapıyorlar. Melis, yoga hareketlerini fiziksel amaçla, sağlık amacıyla falan yapmakta tabii ki bir sorun yok. Fakat işin dini kısmında ufak ufak yediriyorlar. Yani Müslümanlara söylüyorum, sevdiğiniz insanlar falan yogaya gidiyorsa onları en azından uyarın bu konu hakkında. Sonra Mevlana Kardeşlik Vakfı'na üye olarak gelir karşınıza. İğrenç bir şeydir spiritüalizm. Spiritüalizm her şey bir inancına dayalıdır. Bu çakmak, ben, kedim Putin, hepimiz biriz. Her şey Tanrı çünkü. Her şey bir ve her şey Tanrı. Spiritüalizmde de böyle, tasavvufta da böyle. İşte panteizm ve panenteizmdir bu. Tasavvufta ise vahdeti vücut ve vahdeti şuhud diye kakalanmıştır insanlara. Bu inanç sisteminde kötüler gerçek iyilerdir. Şöyle ki aslında kötü diye bir şey yok.
Her şey Tanrıysa her şey iyidir. Her şey var olandır hatta iyiden de öte, değil mi? Her şey Tanrı, her şey olduğu gibi. Hiçbir şey doğru ya da yanlış değil. Her şey olduğu gibi. Dolayısıyla ben sana tecavüz edersem aslında ben senin için iyi bir şey yapmış oluyorum spiritüalizmde. Çünkü senin böyle bir zorlukla, challenge ile karşılaşmanı, acı çekerek pişmeni, olgunlaşmanı sağladım ben senin. Tekamülüne hizmet ettim ben senin. Yani kötüler aslında gerçek iyilerdir. Tasavvufta da, spiritüel, spiritüalizmde de. Hallacı Mansur Tavasin adlı kitabında benim öğretmenim İblis ve Firavundur der. Bunların hepsini kitapta yazdım. Tavasin diye bir kitabı vardır. Tek kitabı günümüze ulaşan. Öğretmenim ve yoldaşım Firavun'la İblis'tir der. Neden? Onlar gerçek iyi. Kötülük yaparak aslında iyiliğine hizmet ediyorlar diğer insanlar. Siktirin gidin. Kur'an der ki kardeşim kötü buradadır, iyi buradadır. Arasında da na böyle kapkalın bir çizgi vardır. Kötülüğü, kötülük kavramını yok ederek bitirmiş olmazsın. Kötülüğün en büyüğünü yaparsın. Breaking Bad'de Jesse'nin gittiği o terapi seanslarını hatırlıyor musunuz? Hey, kimseyi yargılamıyoruz. Yargılamak çok yanlıştır spiritüalizmde. Ee, it's all about self-acceptance. Her şey kendini kabullenmeye. Hadi. En sonunda da Jesse çok zorluyordu adamı. Buraya met satmaya geldim. I made you my bitch. Bu da uyuyor mu sana? Orospu mu yaptım seni diyor adama. Adam da not okay diyor. Jesse de hele şükür diyor. About time. Yani pratikte zaten uygulanması, yaşanması imkansız bir felsefe. Çocuğunu öldüren adamı affeder miydin diyor ya. Breaking Bad orada Jesse üzerinden çok güzel sokar şeye. Sen söyle. Spiritüalizme çok güzel sokar. Çünkü oralarda bizden daha yaygın. Batı'da spiritüalizm bizden daha yaygın. Neden? Çünkü insanlar bir manevi arayışa giriyorlar. Her şey bu sıkıcı maddeden oluşamaz ya. Bunun bir ötesi olmalı diye düşünen insanlar. Ama çok cool oldukları için, çok kalburüstü insan oldukları için klasik dinlere de, semavi dinlere de pas vermiyorlar. Ha, bunlara hitaben işte Hindistan'ın boklu nehirlerinden spiritüalizmi uydurduk. Bu salaklara uygun mal bu diye. Enis Doko'nun tasavvuf yayınını gördün mü abi? Ee, Enis Doko e, tasavvufun en temel öğretilerine hayır aslında öyle değil diye diye kafasında başka bir tasavvuf yaratarak cevap veriyor ve tasavvufu aklamaya çalışıyor. Birazcık aklı olan ve duygularına yenik düşmeyen her Müslüman Kur'an ile tasavvufi metinler arasındaki yüz seksen derecelik farkı görecektir. Kendisinin tarikat geçmişi var. O yüzden bir bağ hissediyor. Tasavvuf iyidir, zarttır, zurttur diyor. Sinan Canan da aynısıdır. Benim bir başka din tasavvuf kitabı çıkmadan kitabı karalama tweetleri atmıştı. Hiç unutmam. O kadar namussuz, gurursuz insanlar bunlar. Ee, neymiş? Senin ilminle ki bunlarla bunlarla uğraşıyorsun. Böyle temalı bir şeyler yazmıştı. Yani normalde aşağılayacakları argümanları işlerine gelince kendileri kullanıyorlar. Senin ilminle ki bunlardan biridir. O adam orta yolcudur. Ekmeğine bakar ya. Ekmeğine bakar. Dava adamı değildir. Ekmeğine bakar o adam. Dava adamı değildir. Moruk benimle zıt fikirli adam Alparslan Kuytul gibi olacak ya. Alparslan Kuytul dediğin adam yobazın tekidir. Evet. Ama sözünü sakınmadan söyler. İnandığı şey ne kadar iğrenç olursa olsun kıvırmaz, o şekilde savunur. Ka- karşındaki adam böyle olsun, mert olsun. Piyasacı olmasın yeter ki. Ha tabii tabii değil mi? Mahmut Usta Osmanoğlu. Bu Cübbeli Ahmet'in Allah'ına başsağlığı dilemişti bir de. <laughs> Yani bu kadar hani orada da şey pazarım olsun çabası hani ya abi bu yavşaklık artık başka bir kelime yok. Yani bu kadar yavşak olmak, ol, olunmaz. Yani İnsan bir çizgi sahibi olur, bir omurga sahibi olur. Abi dur dava iyice. Vallahi zaten beni bekleyen bir sürü dava var. Artı bir olur. Çok da fifi.